Doğu Anadolu fay hattı uzun zaman kırmıyordu. Yani deprem yoktu.
Evet.
Ama e, bir üç sene önce Silivri'de bir tane başladı.
Hı hı.
O anda okulda biraz hasar oldu. E, caminin minare düştü filan haberi de gördüm.
Evet.
Hemen arkadan e, Elazığ'da, Elazığ buralarda, Elazığ'da deprem oldu.
Evet. Evet.
Bingöl'de bir küçük oldu ve tekrar Elazığ'da ikinci oldu.
Hı hı.
Ondan sonra bu artık Doğu Anadolu fay hattı kırmaya başladı diye söyleyebilir.
Hı hı.
Zaten onu ben geçen senenin Aralık'ta Kahramanmaraş'ın e, inşaatı bölümü, üniversitenin inşaatı bölümü bana çağırdı. E, orada seminer yaptı.
Hı hı.
Ve orada yani bu Elazığ'da, evet bunu internette siz de görebilirsiniz.
Deprem olmadan önce mi?
E, bunu
Siz Kahramanmaraş'a gittiniz. Gözlem yapmak için mi?
yani e, üniversite bana çağırdı.
Tamam.
Seminer yapar mısın diye.
Evet.
Onu seminer yaptığı da kendi böyle Doğu Anadolu fay hattı kırılmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Burada da gelebilir, Allah size haberi yapıyor. Onun için dikkat doğru hazır olursun diye konuştum.
Siz uyardınız Kahramanmaraş'ı deprem olacak diye.
Evet, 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 evet.
Ne zaman oldu bu?
Onu bu e, sekiz Aralık'ta e, ben orada konuştum ve yirmi sekiz Aralık'ta Afyon'dayken de bunun gene aynı konuştum.
Uyarıyı söylediniz.
Hı, evet. Ama maalesef <laughs> maalesef diyorsun yani hemen kuru, kuru, kurudu ve e, sonra televizyon bana çağırdı.
Çok kısa da bir zaman dilimi kalmıştı. Evet.
Bunu neden çağırdı? Bunu söyledi bir Japon olarak söyledi.
Evet. Evet.
Ve tabii Japonya e, siz de araştırdığı gibi Japonya'da büyük depremde çok hasar olmuyor.
Evet.
Ama tabii iki bin on birde depremde yirmi bin kişi e, maalesef kaybetti.
Evet.
Ama o deprem kendisi değil, sonraki tsunami'den, evet.
Hı hı. Evet, tsunami'den hayatını kaybetti vatandaş.
Neyse, ondan sonra bunun Doğu Anadolu fay hattı, e, Elazığ, Bingöl, Elazığ ve Kahramanmaraş iki, aynı günde iki tane oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonra televizyonda bana sonra nerede olacak diye bana sordu.
Evet.
Ben de bu domino gibi geldi. O zaman Hatay zaten e, Kahramanmaraş depremi de Hatay yumuşak için, zemin yumuşak için hasar oldu ama fay hattı olarak daha kırmadı.
Hı hı.
Bunu e, Hatay'ın depremini beş gün önce ben söylemeye başladım. Ve <laughs> Hatay'da oldu. Yani keşke söylemeseydi. <laughs> Ve
Yani siz beş gün önce, depremden beş gün önce Hatay için uyardınız.
evet, yani o gün sabah da e, bir kanalda konuştum. Evet, herkes bunu biliyor.
Evet, ondan sonra ondan sonra diye söylüyorsa tabii bu Doğu Anadolu fay hattı bu kadar kurudu. Tamam, ondan sonra neresi?
Evet.
Ee, buradan Hatay'dan sonra e, aşağıya tam güneye gidiyor ve e, bir tane e, Kıbrıs'a gidiyor.
Hı hı.
Böyle ikiye bölüyor.
Evet.
Onun için ben bir tane yani evet bu e, tam güney tarafta da geliyorsa e, denizin içinde.
Şu an Kıbrıs için uyarıyorsunuz.
Demek ki tsunami olabilir.
Hı hı.
Ama e, Türkiye'de tsunami olabilir ama mesela e, bir bardak de sallıyor, bu dalga fazla değil.
Hı hı.
Ama büyük kobata bu büyük oluyor değil mi?
Hı hı.
Yani Japonya'sa Pasifik Okyanus çok büyük. Yani Güney Amerika'ya kadar var.
Evet.
E, mesela e, Çili'deki depremi magnitude dokuz nokta beş. Dünyada en büyük deprem.
Hı hı.
Çili'de oldu ve o tsunami başladı. Ve yirmi üç saat sonra, yani bir gün sonra Japonya'da altı metrenin tsunami oldu.
Evet.
Ama Türkiye ise e, denizin içinde de deprem olabilir ama bir metre gibi.
Tsunami bir etkisi beklemiyorsunuz.
Yok, var var var.
Var.
Denizin içinde küçükse de var ama bardak gibi, yani onun için bir metre.
Ha, peki. Evet.
Ama bir metre diye, ha bir metre mi diye rahat olmasın.
Evet.
E, tsunami e, bir, bir metre hatta elli sentse da insan güçlü insansa da yani gidiyor.
Hı hı. Evet.
Çok güçlü. Çünkü iki yüz elli kilometre e, saat.
Evet.
O kadar hızlı tren gibi.
Peki şu anda Türkiye için böyle büyük bir deprem daha söz konusu olabilir mi?
Yani bu şimdi böyle kuruyor ve bunu tabii bir sene sonra da olabilir ya da bir ay sonra da olabilir ama birkaç gün sonra da nasıl Kahramanmaraş'tan Hatay hemen oldu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bu hiç kimse hemen olmaz diye söylemiyor. Bir gün olacak.
Hı hı.
Ve devam bence bu, yani siz düşün, Kuzey, Doğu Anadolu fay hattı var diye biliyor.
Ama devam ediyor. Evet.
Değil mi?
Evet.
De Elazığ geldi, Kahramanmaraş geldi, Hatay geldi. Bu böyle duracak değil. Mutlaka her zaman bu kırıyorken bir nokta değil, böyle hattı kırıyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman bunun hattının ucu bu tarafta ve bu tarafta sonra yani tabancanın bu başladığı anlamı geliyor.
Evet.
O zaman bunu böyle geliyor ve böyle geldi.
Hı hı.
Tamam, o zaman ya da bu ya da bu öyle. Yani bu e, denizin içinde veya bu tarafta olabilir.
Evet.
Ve bir tane daha e, bu e, Kuzey Anadolu fay hattı ve e, Doğu Anadolu fay hattını e, çarpışıyor nokta Bingöl.
Hı hı. Bingöl.
Evet ve Bingöl ara ara küçük de, deprem oluyor ama e, mesela e, magnitude bir farkı e, otuz iki.
Evet. Hı hı.
İki farksa bin, bin, bin yirmi dört. Bin katta küçük.
Demek ki şimdi buraya e, magnitude yedi gibi bekliyor ama geçen sefer beş, yani iki farkı var için bin katı. Yani bekliyor gücünü, patlayacak gücünü sadece binde biri burada patladığı için daha güçlü kalıyor.
Hı hı. Hmm.
Tamam.
Bingöl için söylüyorsunuz değil mi bunu?
Bingöl için, evet Bingöl için ve sadece Bingöl değil, Bingöl'den sonra bu Kuzey Anadolu fay hattı e, Elazığ'dan böyle gitti. Ama burası için Bingöl'den sonra Bingöl, Muş, Bitlis, Van.
Bingöl, Muş, Bitlis ve Van devam edecek fay hattı olarak.
Hı hı, evet, evet. Siz bunu sırada tam bilmiyorum değil mi?
Hı hı. Evet.
Ama ben buraya gitti ve orada de, de, deprem olabilir diye konuştuğu için tam bu sırada ben gittim.
Hı hı. Evet.
Yani o anda gitti de Van, Bitlis, Muş, Bingöl diye gitti.
Evet.
Tersi gitti de ama bu, bu e, Elazığ'da da gitti.
Hı hı.
Yani hep, hepsi e, gitti ve bu ikinci. Üçüncü olarak Marmara bölge.
Evet hocam, en çok konuşulan, en çok merak edilen o.
Evet ve zaten biz de Marmara'da
Şimdi Naci Görür de, Profesör Doktor Naci Görür de İstanbul için çok uyarılarda bulunuyor.
evet evet
Halk da oldukça endişeli.
evet
Yani ne olacak zaten deprem olursa, ama olabilme olasılığı var mı yakın zamanda özellikle?
evet yani bu yakında yani e, onun tam netto tam e, şimdi tabii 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 ve bu seferin nasıl konuştuğunda ben e, dinlemedi.
Gün veremezsiniz tabii ki. Hı hı.
Yani ben de meşgul için ama başka hocalar da tabii ki soruyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen hoca kırk beşten e, önce gelmez diye söylüyor. İnsan da var.
iki bin kırk beşten önce.
Ama ama normalde kırk beşten önce gelemez diye söylemiyor. Bu burada azsa da gelebilir e, diye söylemek lazım.
Hı hı.
Yani ihtimali çok az diye söyleyebilir.
Evet. Peki İstanbul'la olursa mesela kaç büyüklüğünde olur hocam?
Ama hı, e, burada dört nokta var.
Evet.
E, tamam. Bu Marmara bölge. Ama birinci geçen sefer Yalova'ya kadar geldi ve İzmit'ten sonra Kuzey Kolu, Kuzey Kolu adaları ve sonra Çanakkale'ye gidiyor.
Hı hı.
Güney Kolu'sa bu da fay hattı olarak.
Hı hı.
Ee, e, Yalova'dan sonra Çınarcık var. Bu küçük var ve Bursa'nın altı.
Çınarcık ve Bursa'ya doğru gidecek İstanbul üzerinden.
Bursa'nın altı ve Ege'ye gidiyor.
Ege'ye gidiyor.
Ve Bursa'nın altı, tam Bursa'nın şehrin altı ve batı tarafta.
Hı hı.
Bu tarafta yüz elli, yani magnitude yedinin depremi yüz elli senede bir kere gelebilir.
yüz elli senede bir, evet Marmara'da.
Hı. Ama burası iki yüz daha fazla, iki yüz elli diye var.
Hı hı.
Yani onun için burası magnitude yedi nokta beş gibi bekliyor.
Hı.
Ee, geçen sefer e, Elazığ e, yedinin altındaydı ama Kahramanmaraş beş yüz sene kırmadığı için biriktirdi enerji.
Evet.
Onun için büyük oldu yedi nokta dokuz.
Evet.
Ee, burası da aynı e, yedi nokta beş bekliyor. Ondan sonra ikinci olarak bu boğazının girişten Aşağıya yani Yalova tarafta gidiyor yirmi kilo.
Hı Hı.
Yani bu Marmara'nın orta gibi.
Hı hı.
Yani bu e, adalara yakın yerde.
Evet.
E, buradan magnitude'u yedi nokta beş e, biz tahmin ediyoruz. E, onun için e, doksan dokuzun depreminden sonra e, İstanbul'un on yedi noktanı köprü için biz Japon güçlendirme yaptı.
Güçlendirdiniz değil mi hocam? Hı hı.
Birinci köprü, ikinci köprü ve Mecidiyeköy.
Hı hı.
Özellikle Mecidiyeköy'ün o E beş yukarıda var.
Evet, evet.
O köprü gibi ve kolon, bu kolonu geçici olarak dört tane çelik kolondan destek yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Kolonu kesti.
Hı hı.
Buraya sismik izolatör diye biraz sonra anlatacağım. Onun sistemi tam mevcut. E, dolayısıyla ikinci, birinci, ikinci köprü e, ve e, bu e, Mecidiyeköy'ün yeri de e, sağlam, sağlam diye söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Magnitude'u e, yedi nokta beş geliyorsa da hasarı olmuyor hesabı yapıp güçlendirdi.
Hmm. Peki hocam nereler daha dayanıksız diyebiliriz İstanbul için? Bir merkez üssü belirleyeceksek mesela nereler olur İstanbul'da?
Hı. Ha tamam. Aa, onu e, İstanbul'dan bakıyorsa Boğaz'ın iki tarafta iyi zemin. Yani sert zemin.
Evet. Mecidiyeköy de iyi dediniz.
Mecidiyeköy'de yani e, Şişli, Beşiktaş'ı, Sarıyer yani bu e, Avrupa yakası.
Hı hı.
E, Anadolu yakası e, Ataşehir tarafta ve Ataşehir'in ileri iyi. Yani Boğaz'ın iki tarafta ikisi de iyi diye söyleyebilir ama kötü neresi?
Evet.
E, eski e, bur burada da galiba Atatürk Havalimanı'ndan so batı tarafta.
Evet, evet. Hmm.
Ataköy'den başlıyor. Avcılar'da.
Hı hı.
Bu burası da o civarında değil mi?
Evet.
Yani yumuşak zemin. Hı.
Hmm.
Biraz e, e, doğu, batı, kuzeye gidiyorsa biraz iyi de ama yani da biraz yüksekse.
Hı hı.
Ama bu aşağı düz yerse yumuşak zemin diye söyleyebiliriz.
Evet.
Onun için yani küçük e, çekmece, büyük çekmece.
Hı hı. Küçükçekmece, Büyükçekmece, oralar tehlikeli.
O eskide de eskide nehir vardı.
Hı hı.
Yani değişik orada göl olarak yani çekmece olarak kaldı.
Evet. Hı hı.
Yani burada sıvalaşma oluyor. Yani sanki Hatay gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ve Kahramanmaraş'ın aşağı gibi.
Evet. Evet hocam.
Ee, onun için yani burası yani şimdi bundan sonra e, İstanbul kentsel yapıyorken bu bölgeden başlamak lazım.
Hı hı.
Çünkü Boğaz'ın iki tarafta e, kaya zemin.
Hı hı.
Kaya zemin ise bina kötüse da e, kaya zemin fazla sağlam olmuyor.
Hı hı. Yani zemin iyi olursa binanın e, kötü olması çok fazla bir şey değiştirmiyor.
Çok çok değil.
Evet.
Zemin ise e, fazla sıkıntı yok.
Zemin iyi olması gerek.
Çünkü burada e, mesela Taksim'in arka tarafta çok eski ve zayıf e, binalar var.
Evet. Evet.
Ama şimdiye kadar hiç çökmedi.
Evet.
Kayanın üstü için.
Evet.
Öyle düşünüyorsa bu e, yumuşak zemin. Hatta ha, e, Kahramanmaraş'ta E, aşağıdaki e, zemin kötü için e, çoğunun çöktü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, TOKİ'nin bina yukarıda zemin iyi.
Hı hı. Evet.
Yani TOKİ'nin bina iyi, iyi kontrolü da ama gene de o zemin iyiyse e, öyle ve İzmir'de aynı doksan dokuzda e, bu Yalova tarafta düzgün ama zemin kötü için komple e, kent e, olarak ismi vardı.
Evet. Çok da konuşuldu hocam. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Binnemire kenti de.
Hı hı.
Onları e, tamamen çöktü.
Evet.
Ama bu dağ taraftanın yeni yaptığı binaları sağlam kaldı ve şimdi herkes bu, bu taraftan insan bu dağ komple e, bina oldu.
Hı.